Canavar Hareketler'de Eylül ayının ikinci haftasındayız ve işte karşınızda bu haftanın canavar hareketleri. Evet, Canavar Hareketler bayram sonrasında verdiği ufak aranın ardından tekrar kaldığı yerden devam ediyor.
Pogba has put away the chance, getting forward from his midfield base to make the most of this opportunity.
Bundan sonra da her hafta olduğu gibi yine her çarşamba sizlerle olmaya devam edecek. Bu çarşamba, yani ayın 28'i itibariyle başlayacak olan haftada Canavar Hareketler'de Eylül ayının son haftası olacak.
Wonderful power. It's a regal strike. Well, they just stood off him as if to say, go on, have a crack.
Önümüzdeki hafta Eylül ayının kazananları belli olmuş olacak ve Ekim ayı ile birlikte Canavar Hareketler yine tekrar tüm hızıyla devam edecek diyelim ve bu haftanın hareketlerine geçelim.
And he did. What a finish that was from long range. He certainly did. Great strike.
İlk görüntümüz FIFA 17'den geliyor.
Pogba.
Bildiğiniz gibi demosu ve tam sürümüyle birlikte gündemi oldukça meşgul etti ve Pogba'dan çok şık bir gol görüyoruz.
And Pogba has put away the chance, getting forward from his midfield base to make the most of this opportunity.
Kalede de şu an aktif kaleciler içerisinde dünyanın en iyisi olarak kabul edebileceğimiz Manuel Neuer var.
Wonderful power. It's a regal strike. Well, they just stood off him as if to say, go on, have a crack.
Ancak Pogba'nın bu şutu karşısında kendisi de çaresiz kalmış ve arkadaşımız gerçekten güzel bir gole imza atmış.
And he did. What a finish that was from long range. He certainly did.
Taraftarların da sevincini görüyorsunuz burada.
Great strike.
Onlar da Pogba'nın bu golünden oldukça memnun gözüküyorlar. Bir sonraki görüntümüz Battlefield 1'den ve bayağı dışarıdan bir çekimle geliyor. Uzaktan bir atış ve isabetli. Nasıl olduğunu biz de anlamadık ama arkadaşımız oldukça şanslı. Gördüğünüz gibi karşı takımdan bir düşman uçağı devam ederken o da rastgele bir atış yapıyor ve atışı karşı takımdaki oyuncuyu vuruyor. Gerçekten çok şanslı ve tebrik edelim. Buradan bir Counter Strike Global Offensive görüntüsüne geçiyoruz. Uzaktan bir vuruş, toksik rakibini indirdi. Çok hızlı bir şekilde atak yapıyor. Bu sırada arkadan bir ses duydu. Rakibinin geldiğini anladı ve beklemeye koyuldu. Gelen rakip de temizledi. Sonrasında bir no-scope atış. Ardından bir tane daha ve 4 rakibini indirerek çok güzel bir seri yapıyor. Kendisini bu hareketinden ötürü tebrik ediyoruz. Sonrasında Battlefield 4'teyiz. Ve burada da yine bir killstreak videomuz olacak. Uzaklarda doğru bir atış. Bu sırada <laughs> yanlışlıkla arkadan gelen takım arkadaşını da vurdu ama zaten medic olduğu için hem onu hem de daha önce düşmanların öldürdüğü takım arkadaşını ayağa da kaldırdı. Yani hem bir yandan rakiplerini öldürürken bir yandan da takım arkadaşlarına yardım etmeye devam ediyor ve tekrardan düşman avına çıktı. Tabi burada bayağı bir ortam karışık ama o hiç korkusuzca oraya da daldı. Birini daha indirdi. Uzaklarda biri daha gitti. Mermi bitti. Tabancayı çıkarttı, onu da indirdi. Ama bayağı da ateş altında kaldı. Biraz soluklanması lazım derken ben solda rakibi gördüm. O henüz fark edemedi. Şimdi gördü ve onu da indirdi. Böylelikle bayağı güzel işlere imza attı ama devam ediyor. Bitmedi. Hemen baktı heyecanlı ama takım arkadaşı. Olur öyle. Şimdi merdivenlerden çıkıyoruz ve Bu da pastanın kreması olsun diyerek onu da indiriyoruz ve çok güzel bir killstreak'e imza atıyor. Tebrik edelim. Arkasından Rocket League'deyiz. Rocket League'e de bildiğiniz gibi çok farklı modlar geldi son dönemde. Önümüzdeki haftalarda onlarla ilgili de goller gelir mi bilemiyoruz. Şimdiki golümüze odaklanalım. Güzel bir orta. Dikkat ettiniz mi vuruşa? Tekrar bakalım isterseniz. Şöyle gördüğünüz gibi top santradan açıldı ve rakip kaleye doğru ilerliyor. Oyuncularımız da birisi içeri doğru ortalıyor zaten belli. Baksana Camper Junior Camper. Çok güzel bir şekilde oradan duvardan sekiyor ve arkasından da golü atıyor. Ağır çekimde de izlediniz. Çok güzel bir gol. Oldukça başarılı diyelim ve buradan Rainbow Six Siege ile bir başka görüntüye geçelim. Brezilya'nın arka mahallelerinde tek katlı, iki katlı evlerdeyiz. Ve burada bir çatışma yaşanacak belli ki. Orası patladı duvar. Hemen oradan arkadaşımız dışarıyı bir kontrol etti. Kolaçan ediyor kim var kim yok gibisinden. Derken pencereyi araladı, düşmanı gördü adeta ve sürpriz dercesine ona da fırsat vermeden reflekslerini de hızlıca konuşturarak ilk rakibini indirdi. Bu arada zaten bir kişi eksikler gördüğümüz kadarıyla, olsun diyor. Onun için hiç sorun değil. Etrafını kolaçan ederek dikkatli bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Aşağı kattayız şimdi de. Orada da bir hareketlilikler var. Derken bir rakip kendini gösterdi. Bir tanesi daha gösterdi. Tam takım arkadaşını vurmaya giderken onu da indirdi. Aynı zamanda yani hem kill aldı hem de arkadaşının da hayatını kurtardı. Bir diğeri daha burada gitti. Ve aslında durumu eşitlediler. 2'ye 2 kaldılar. Karşısında kalkanlı bir rakip vardı. Ona karşı da gayet başarılı bir hücum gösterdi ve şu anda 2'ye 1 durumdalar. Avantaj onlarda. Rakibini bekliyor. Rakip çıkar mı? Rakip adeta aldı at dercesine önüne atladı ve bu şekilde hareketi sonlandırdı kendisini. Tebrik edelim. Buradan bir sonraki hareketimize geçelim. Haftanın 3 numarası da Apohalt veya Apohalt, artık nasıl telaffuz ederseniz, kendisinin oldukça isabetli vuruşları var. Gerçekten namlusunu çok iyi ayarlıyor. Dikkatle izliyoruz. Rakipler geldi. 1, 2, biraz olur. Kaçtı. 3, 4. Gördüğünüz gibi aslında kendisi burada Ace'e gitmek istiyordu. Belli ki. Rakip de bir oyuncu kaldı çünkü bildiğiniz gibi. Ancak onu da takım arkadaşları öldürdüğü için Ace atamadı. Ama olsun, kendisini tekrar izleyelim. Buradaki bu isabetli vuruşlarıyla, namlusunu iyi ayarlamasıyla neredeyse dördünü de tek vuruşta vuracaktı. Birkaç tanesi hafiften ıskaladı ama oldukça güzel bir seri yaptı. Arkasından haftanın 2 numarasındayız. Kratos Fatih. Onun defansını izleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi 2'ye 5 bir durumdalardı ancak ilk rakibini indirdi. İki tanesi de sağdan geldi. Burada kapana kısılmış durumdalar. Arkadaşı da vuruldu. Ona da yardım etmesi lazım ama gitmeye de çekiniyor. Bir rakip daha geldi. Onu da indirdi ve adeta 3 koldan gelebiliyorlar gördüğünüz gibi. Bir ortadan, bir soldan, bir sağdan. Nereden gelirlerse gelsin rakiplerini başarılı bir şekilde savuşturdu. Takım arkadaşını da ayağa kaldırdı ve şimdi gerçek anlamda 2'ye 1 bir avantaj sağladılar. Ve artık son rakibi beklemeye koyduk derken o da gözüktü. Ama buradan olacak gibi gözükmüyor çünkü rakip farklı bir noktaya gitti. Ama Fatih soğukkanlılığını koruyor. Bu sırada takım arkadaşını da indirdi o kişi ve birebir kaldılar. Teke tek bir mücadele, adeta atan alır durumu. Bakalım kim atacak roundu, kim alacak? Heyecanlı bir bekleyiş. Son 25 saniye roundun bitmesine. Tabi Fatih'in işi de burada zor. 3 taraftan da gelebilir. Her yeri kolaçan etmesi lazım derken bir tanesinden gördü. Bu arada rakip de hızlı çıktı ama Fatih ondan daha da hızlıydı ve reflekslerini konuşturarak buradan güzel bir round kazandı. Aynı zamanda bu hareketle birlikte haftanın da 2 numarası oldu. Haftanın 1 numarasındaysa TR Kerem var. Kendisi adeta film tadında bir hareket yapıyor. Biz onun helikopter videolarına zaten alışmıştık. Serimizde canavar hareketlerde daha önce de katıldığı pek çok helikopterli görüntüsü vardı. Burada da bir başkasını izliyoruz. Tankı gördü, hemen peşine takıldı. İndirdi. Ancak bu kadarla kalmayacak tabii ki. Helikopteri adeta bir scooter gibi, dört tekerlekli gibi, ATV gibi çok rahat kullanıyor. Her yere ağaçların arasından çok rahatlıkla manevralar yapıyor ama bu sefer biraz daha ileri seviyeye çıkmak istemiş belli ki. Bunda da hiçbir sakınca görmemiş. Şimdi dikkatle izleyelim bu kısmı. Bir yandan da ateşler de geliyor. Onlardan da kaçmaya çalışıyor tabii ve evet. Zaten bir helikopterin zar zor sığacağı, hatta sığmayacağı bir noktaya adeta içeriye helikopteri park etti ve bombayı da buraya yerleştirdi. Tekrar <laughs> helikopterine atladı ve o daracık alandan çıkmaya çalışıyor. Çünkü belli bir süre içerisinde helikopter de burada infilak edebilir. İçerisi patlayacak. Tam bir Hollywood aksiyonu. Dışarı çıktı. Çıktığı gibi de içeride patlama gerçekleşti ve son anda kurtuldu. Film tadında bu hareketle aynı zamanda helikopteri de bu kadar üstün yeteneklerle kullanıp sonrasında rakip helikopteri de düşürdü ve oradaki oyuncuyu da indirdi. Gerçekten arka arkaya çok güzel hareketler izletti bize ve bu hareketleriyle haftanın da bir numarası olmayı hak etti. Ve buradan yabancı hareketlere geçelim. Hep silahlı oyunlar gösterdik. Bu sefer bir araç görüntüsündeyiz. Forza Horizon 3'teyiz. Bildiğiniz gibi işte Need for Speed olsun, Forza olsun, GTA olsun, bir göreve gittiğiniz zaman oradaki işte böyle garaja girersiniz ya. Bu arkadaş az önce de gördüğünüz gibi çok farklı bir yöntem bulmuş. Gideceği noktaya oldukça hızlı bir şekilde yaklaşıyor ve animasyonun girmesiyle birlikte oldukça ilginç bir görüntü ortaya çıkıyor. Düşünsenize böyle bir tamirhanenizin olduğunu ve dışarıdan böyle uçarak birisinin <laughs> geldiğini. Oldukça hoş, komik bir görüntü ki zaten Forza serisinde çok ilginç görüntüler çıkacağı benziyor. Özellikle Forza Horizon 3'te bunları da bekleyip göreceğiz diyelim. Ve haftanın son hareketi yabancı hareketlerde yine bir araç görüntüsü. Biraz FPS'lerden kurtulalım istedik. Gördüğünüz gibi yarış devam ediyor. Arkadan çirkefçe bir müdahale ancak çok profesyonel bir toparlamayla bu sırada adeta karma işliyor ve ona az önce çarpan arkadaş da taklalar ata ata kontrolünü kaybediyor. Tekrar izliyoruz, gördüğünüz gibi bu güzel hareketi oldukça başarılı diyelim ve bu haftanın da sonuna gelelim. Bizlere her türlü yetenek, kabiliyet gerektiren aynı zamanda komik, eğlenceli videolarınızı farklı farklı oyunlardan gönderebilirsiniz. En başta da dediğim gibi canavar hareketler bu hafta itibariyle tekrar normal temposunda her hafta gelmeye devam edecek. Bizden şimdilik bu haftalık bu kadar. Herkese iyi oyunlar.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gonder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.